Numeroloji şöyle diyor. Hayatın kırmızı bayrakları. Hani kırmızı bayrak çıkartıyorum. Dikkat et buraya.
Şu yıldan sonra dön başa yapılır ya da belli tekrarlar vardır, şu tarihleri kapsar diyebileceğimiz.
Döngülerimiz 9 yıldan ibaret. Bazı yıllar işte çalışma, bazı yıllarında geriye çekilmemiz gerektiği. İşte Cezir, aynen öyle.
Medcezir.
Med yıllarında daha aktif olduğumuz, Cezir yıllarında biraz daha kendimizi geri çektiğimiz, bazı senelerde hem med hem cezir. Çocuklar çünkü anne babalarımızın keşkeleri ve pişmanlıkları. 11'ler, 22'ler, 33'ler. Şu an mesela 2023 yılında 44'ün açığa çıkacağından bahsediliyor.
Yani o ilişki evliliğe dönecek mi?
Evlilikle bakıyorlar mı?
Boşanma olacak mı?
Ruh eşi ilişkisi mi? Hiç kimseyi tanımayın. Sadece ismini, soy ismini, doğum tarihini bilin. Her şeyini çıkartabilirsiniz. Sakın bakmayın. Burası bir çukur. Orası net bir şekilde girilmemesi gereken bir alan.